Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videoda Microsoft'un gerçekleştirdiği Windows on bir lansmanı hakkında konuşacağım. Microsoft dün akşam saat altıda adeta şov yaptı ve Windows on biri tanıttı ve Windows on bir gerçekten birçok yeni özellik ile geldi. Bugün bu lansman hakkında bir değerlendirme videosu yapacağım. Aslında Windows on birin çıkacağını ben bir aydır falan tahmin ediyordum fakat kesin emin olamıyordum. Ortada bir sürü sızıntı olduğundan dolayı bir sürü, e, mantıklı ve e, kanıt niteliğinde sunulabilecek sızıntılar olduğundan dolayı, e, neredeyse kesin gözüyle bakıyordum ama tam kesin gözüyle bir türlü bakamıyordum. Nihayet dün akşam yapılan lansman ile Windows on bir resmi olarak tanıtıldı. Bugün Windows on bir ile ilgili genel bir konuşma yapacağız. Öncelikle, e, Windows on bir çıkmayacak. Windows on güncellenmeye devam edecek. Microsoft açıklama yaptı diyen arkadaşların tam anlamıyla kapak olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bunu deme sebepleri büyük ihtimalle iki bin on beşin başlarında Microsoft'ta çalışan bir geliştiricinin, e, Windows on, Windows on son Windows sürümü olacak. Biz daha sürekli Windows onu güncellemeye devam edeceğiz demesiydi. Fakat o açıklama dediğim gibi iki bin on beşin başlarına kalma ve eski bir Microsoft geliştiricisi tarafından yapılan bir açıklamaydı. O yüzden pek fazla, e, kanıt, e, ki pek fazla kesin bir, e, söz değildi yani. Zaten Microsoft da daha önceden, e, X P'ye mesela Service Pack üç çıkarmayacağız deyip Service Pack üç çıkardığı için mesela örneğin bu tarz sözlerini tutmama olayları olduğu için, son olacak sözlerini tutmama olayları olduğu için Windows on birin çıkacağını ben ne-, tahmin ediyordum. Çıktı anlayacağınız. Yani daha doğrusu tanıtıldı. Ee, Windows on birin erken bir geliştirici yapısı aslında on beş Haziran iki bin yirmi birde sızmıştı. Fakat oldukça erken ve tamamlanmamış bir yapıydı. Bu nedenle birçok insan Süreyya Hanım'ın muhteşem değişim benzetmesi yaptı. Fakat Windows on bir resmi olarak duyurulduğunda gerçekten oldukça farklı olduğunu gördük. Ee, lansmanda kısaca tanıtılan yeni özelliklerden bahsetmek istiyorum. Yeni Microsoft Store, yeni widgetler arayüzü, yenilenmiş başlatma menüsü ve işlem merkezi, yenilenmiş uygulamalar, yeni oyun özellikleri, yeni dokunmatik iyileştirmeleri ve daha birçok özellik lansmandaki başlıca özellikler, e, tanıtılan başlıca önemli özellikler arasında yer alıyor. Ayrıca Windows on bir mevcut Windows on kullanıcılarına ücretsiz olarak da verilecek ki bu gerçekten çok güzel. Microsoft aynı Windows on zamanında yedi ve sekiz nokta bir kullanıcılarına, e, ücretsiz olarak güncelleme verdiği gibi şimdi de Microsoft Windows on bir ile birlikte Windows on kullanıcılarına ücretsiz güncelleme verecek. Fakat Windows on birin sistem gereksinimleri açıkçası beni biraz üzdü. Ondan bahsedeceğim şimdi. Windows on birin sistem gereksinimlerine bakalım şimdi.
Windows on birin sistem gereksinimleri şu şekilde. Minimum bir gigahertz hızında çift çekirdekli ve altmış dört bit destekli işlemci. Çünkü Windows on birin artık otuz iki bit desteği yok, altmış dört bit şart. Minimum dört gigabayt RAM, minimum altmış dört gigabayt depolama alanı, U E F I ve Secure Boot destekli bir anakart ve BIOS, e, T P M iki sıfır destekli güvenlik çipi ve fir-, e, güvenlik çipi veya firmware tabanlı T P M iki sıfır, DirectX on iki destekli ve W D D M iki nokta sıfır uyumlu sürücüsü olan bir ekran kartı, dokuz inç veya daha büyük bir ekran, minimum bin üç yüz altmış altı yüz altmış sekiz ekran çözünürlüğü. Bunlar Windows on birin minimum sistem gereksinimleri, onu söyleyeyim. Açıkçası beni üzmesinin en büyük sebebi T P M iki sıfırın gerekmesi. Windows on bir için T P M iki sıfır gerektiğinden dolayı birçok bilgisayar maalesef Windows on bir ile uyumsuz. Özellikle de toplama masaüstü bilgisayarların çoğu en azından, eee, varsayılan halleriyle Windows on bir ile uyumsuz. Çünkü piyasada satılan masaüstü bilgisayarların anakartlarının kutusundan T P M çıkıp çıkmıyor, ayrı olarak alınması gerekiyor ve BIOS'ları varsayılan olarak harici, ayrı olarak takılan T P M çiplerine göre konfigüre edilmiş oluyor. O yüzden, e, varsayılan olarak T P M yok gibi görüyor, yok ol-, olmuyor yani T P M. Bunu çözmek için, e, firmware T P M yani, e, BIOS tabanlı, firmware tabanlı T P M etkinleştirmemiz gerekiyor. Ben M S I B dört yüz elli Tomahawk Max anakartım ile uyumlu bir T P M çipi için gerçekten çok araştırma yaptım. Fakat sadece Amerika'daki birkaç satıcının sattığını ve Türkiye'ye gönderim yapmadığını gördüm. Bu durumda firmware tabanlı T P M'i devreye sokmak gerekiyor. Bilgisayarınızın BIOS ayarlarına girerek A M D F T P M, Intel P T T veya firmware T P M isimli bir ayar bulun ve etkinleştirin. Ardından ayarları kaydedip BIOS'tan çıktığınızda bilgisayarınız Windows on bir ile uyumlu olacaktır. Eğer bilgisayarınız Windows on bir ile uyumlu değilse on dört Ekim iki bin yirmi beşe kadar Windows on üzerine güvenlik güncellemeleri almaya devam edeceksiniz. Sonra ise yeni bir bilgisayar almanız gerekecek. Gelelim çıkış tarihine. Windows on birin ilk Insider yapıları önümüzdeki hafta Dev Channel yani geliştirme kanalına verilecek. Yazın ilerleyen günlerinde ise Beta Channel yani Beta kanalına verilecek. Son olarak da sonbaharın başlarında Windows on bir Release Preview kanalına verilecek ve iki bin yirminin sonlarında da Windows on bir piyasaya sürülecek. Öncelikle Windows on bir için ben genel anlamda gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, Beta Channel üyesiyim ve ilk beta yapısı gelir gelmez kuracağım. Çünkü bir an önce Windows on bir denemek istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti Microsoft'un tanıttığı özellikler ve gerçekten bir an önce kullanmak istiyorum. Özellikle o yeni arayüzü çok istiyorum gerçekten. O yüzden bana gelir gelmez, yani beta'ya verilir verilmez direkt, e, yükleyeceğim.
Evet, e, bu videomuz bu kadar. E, sizin Windows on bir hakkındaki genel düşünceleriniz nelerdir? Bunu lütfen yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Ee, yeni videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup uyarı zilini açmanız yeterli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.